Merhaba arkadaşlar, size bugün Everest webcam tanıtacağım. bin seksen p şu modeli. Tam modelini söyleyeyim. S C H D sıfır üç modeli Everest bin seksen p özellikle bir tane webcam tanıtacağım. Bu webcam'i kimler gerekli, kimler kullanabilir onlardan bir bahsedelim. Çok profesyonel bir webcam değil. Uzaktan eğitim için alınıp evde kullanabilir, yüksek paralar vermek, vermemek için. Ondan sonra işte evde içerik üreticiler için, işte oyun yapanlar için ilk etapta fiyat olarak alınacak iki yüz civarında bir webcam. bin seksen p otuz F P S. Şöyle yanda özellikler var, onları göstereyim. Yazıyor. Bu şekilde arkası. Yanında da İngilizce ibareleri var. Bu kameranın özelliği ne arkadaşlar, onu bir bahsedeyim. bin seksen p otuz F P S çekim yapabiliyor. Dahili mikrofonu var. Şunu da not düşeyim. Dahili mikrofonu kötü, onu söyleyeyim. Harici mikrofonla kayıt yaparsanız daha iyi olur. Bir adaptör gerekmiyor bunda. Tak çalıştır özelliği var. Yani direkt U S B'ye takılıyor. Direkt çalışıyor arkadaşlar. O şekilde. Webcam'imizin bir açalım kutusunu, içinden neler çıkıyor ona bir bakalım. Ben bir haftadır test ediyorum bunu. Bir tane şu şekilde tripod çıkıyor. Bakalım. İçinden iki tane kullanım kılavuzu montajı çıkıyor. Nasıl takılacağını gösteren şu, şu şekilde. Buna bize gerek yok. Ve en son kameramızı açalım. Poşetimizi çıkaralım. Ova, dağıttık iyice. Evet arkadaşlar, kameramız bu. Şu şekilde üstte Everest yazısı var. Altta şu şekilde tripod bağlantı yeri var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde açılıyor, hareket ediyor. Yani taktığınızda istediğiniz yöne göre kullanabiliyorsunuz. Kablosu bayağı uzun, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ne kadar uzun? Şöyle göstereyim.
bir yetmiş, yani iki metre yakın bir boyu var. Onu söyleyeyim. Kamera direkt hiçbir adaptör enerji gerekmiyor. Direkt bunu U S B'ye taktığınızda direkt çalışıyor. Bir uygulama, program da gerekmiyor. Çalıştığında enerji geldiğinde şurada yanda enerji işareti var. Kırmızı oluyor. İşte aktif olduğunda kamera şuradaki işarette yeşile dönüyor arkadaşlar. Olay bu. Görüntüleri ekleyeyim. Bununla ilgili görüntüleri görün.
Evet arkadaşlar, sesimi şu an hem kameradan alıyorsunuz, görüntüyü de oradan alıyorsunuz. Tabi görüntü birazcık bozuk. Niye? Işık yok. Işık olursa daha iyi olur. bin seksen p'de alıyorsunuz. E, mikrofonu bunun kötü. Harici bir ses mikrofonu kullanmanız daha iyi olur. Şimdi ışıklı haline bakalım. O şekilde görelim görüntüyü. Evet dostlar, kamerada ışığı taktım. Ee, şu an ışıklı hali. Ee, bin seksen p görüntü. Yine sesim kamera üzerinden geliyor. Ses tabi kötü. Normal kameralarda, yani normal mikrofon gibi değil gelen ses. Geniş bir açı var. Yine kullanma mevcut ama e, canlı derslerde falan, e, evde ders çalışanlar için iş görür. İşte yeni başlayan yayıncılar için de iş görür. Fiyat olarak da normal olduğu için kamera bu şekilde arkadaşlar.
Görüntüleri görün. Eğer alıp kullanacak olanlar varsa ışıkta kullanırlarsa daha iyi olur. Çünkü ışık vurunca görüntü daha net oluyor. Yüzünüz falan daha net çıkıyor. Işık olmazsa görüntü bayağı kötü. Onu belirteyim. Fiyat olarak uygun. Normal büyük tripodlara ve böyle içinde çıkan tripoda da bu şekilde bir montaj yapıp masa üstünde kullanabilirsiniz bunu. Ben büyük tripoda takıp da deneme yaptım bunda. Bu şekilde takıp ayağını bir masaya koyduğunuzda şu şekilde göstereyim. Şöyle koyduk diyelim. Şu şekilde de açısı ayarlanabiliyor. Şöyle. Yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz bunu. Taktığınızda kafası falan hepsi dönüyor. Fiyat olarak alınır mı? Yani uzaktan eğitim için ilk etapta yani çok profesyonel iş yapmayacaksanız alınır. Oyun videoları çekip canlı yayın yapanlar için ilk etapta alınır. Daha iyileri var mı? Var markalar. Fiyat olarak iki yüz T L civarında olduğu için tavsiye ederim bu kamerayı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.